Kanuni Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bocce Kız Takımı Kocaeli İl Birincisi oldu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi genç sporcular için bocce sahası sözü verdi.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı Spor, Gençlik Spor Dairesi Başkanımız Şemsettin Başkanımıza Bocce yarışmalarındaki gayretlerimizden dolayı, başarımızdan dolayı, bize Bocce takımı hediye etmesinden dolayı ben teşekkür ediyorum. Nice başarılar hep beraber el atacağız.
Kanuni Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bocce Kız Takımı Kocaeli İl Birincisi olması nedeniyle okul yöneticileri Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Daire Başkanı Şemsettin Yıldırım'ı ziyaret ettiler.
Desteklerinden dolayı teşekkür edelim istedik. Ee, yine elimiz boş gitmiyoruz. İnşallah Türkiye Şampiyonası'na da e, bu bocce takımıyla oynarız. E, tekrar teşekkür ediyorum.
Ziyarette Kanuni Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Muharrem Seçgün, Beden Eğitimi Öğretmeni Suzan Vural hazır bulundu.
Akın Başkanımızın liderliğinde her tarafta ve her yerdeyiz. Bugün de okulumuz geldi. Öğrencilerimiz çok ciddi başarılar kaydetmişler. Bocce konusunda da iyi bir takımımız var okulumuzda. Bu takımımızın da ileriki dönemlere daha başarılı olması için elimizden gelen her şeyi yapmaya söz veriyoruz okulumuzda.
Bocce İl Birinciliği Kupası'nın kazanılmasında malzeme desteği verilmesinin çok büyük önem arz ettiğini belirten okul müdürü Muharrem Seçgün, hedeflerinin Türkiye şampiyonu olmak olduğunu belirtti. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Daire Başkanı Şemsettin Yıldırım ile birlikte Spor Şube Müdürü Alparslan Aslan da ziyarette hazır bulundu. Seçgün, okulun bahçesinde bocce sahasını da en yakın zamanda yapma sözü verdi.